20 ve 21 arasında kadın kanserleri, kadın bugün özel buradaki bütün
Yelkenlere kara bir ayaz esti, titredi Van Dyke bile buz kesti. Rastladım ona gecenin kör vakti bu var.
Burada Osmangazi Belediyesi DEMETER Eşitlikçi Kadınlar Derneği işbirliğiyle bir kadın buluşması planladık. Atölyelerimiz olacak. Hem eğleneceğiz hem öğreneceğiz. Resim atölyemiz olacak, sulu boya resim, taş boyama atölyemiz olacak. Doğaçlama atölyemiz olacak. Eğlenceli kısmı. Daha sonra forumumuz var. Bu forumumuzda önce kadın kanserlerini konu edeceğiz. Kadın kanserlerini konuşacağız. Arkadan avukatlarımız eşliğinde kadın hakları ve çocuk haklarını konuşacağız. Anda bir de ayak izlerimizi basacağız. Bu da kadınların ayak izi olacak. Eşitlik, özgürlük için ayak izlerimizi kentin en görünen yerinde Osmangazi Belediye'miz gösterecek.
DEMETER Eşitlikçi Kadınlar Derneği'nin düzenlediği bu anlamlı günde bunun bir parçası olmaktan mutluluk duyduğumu öncelikle sizlerle paylaşmak isterim. Zor günlerden geçiyoruz. Kadın cinayetleri, kadın yoksunluğu her bir tarafta ve biz hangisiyle mücadele edeceğimizi bilemiyoruz. Bunun için her alanda bir olmalıyız, kol kola yan yana olmalıyız.
Sizlere atölyelerimiz olacak. Bahri
Teşekkürler.
Şimdi tutkalla tekrar.
Sağ sol fark ediyor mu?
Haydi bakalım. Evet. Bir tane de kahverengi.
Ve ayak bastı. Emine geçecek mi?
Evet. Hadi mavi güzel oldu ama.
Yani daha az olduğu zaman daha iyi oluyor.
Çok güzel.
Hayır, her birinden farklı olması lazım.
Bezlerimizden meydana gelen buradaki hücrelerin çoğalırken bir şekilde sapıtması diyelim, genetik yapısının bozulması, orada kötü huylu bir hücrenin oluşması ve bunun gittikçe kanserleşip büyüyerek orada bir tümör oluşturması. Bunu da az çok biliyor. Daha sonra da işte bu iş durdurulmazsa maalesef vücudun her yerine yayılabilir. Tabii şöyle, illa kitle bulunca da değil, bir de bu doğurganlık dönemine girmiş bir kadın bir kez bir genel cerraha gitsin, bir meme muayenesi olsun. Doktor uygun görürse, gerekli görürse bir ultrason yapılabilir. Kabaca bir meme yapısı tanımlanmış olur. Biraz daha Türkan Hanım anlatacak. Mamografi, ultrason, gerekli tetkikleri konuşuyoruz ama